Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, bugünkü dersimizde rıza ve ubudiyetten bahsedeceğiz. Rıza kavramının ve ubudiyet kavramının ne olduğunu, Allah dostlarının bu husustaki yaklaşımlarından inşallah bahsedeceğiz. Ve dersimizin sonunda rıza ve ubudiyetin ne olduğunu, Allah dostlarının bu husustaki yaklaşımlarını inşallah öğrenmiş olacağız. Rıza, kulun Allah Azze ve Celle Hazretlerinin kendisine vermiş olduğu her haline rıza göstermesidir. Ubudiyet ise zahiri ve batini açıdan Allah Azze ve Celle Hazretlerine tam manasıyla kulluğu ne yapar? İfade eder. Rıza, Yüce Allah Azze ve Celle Hazretleri Beyyine suresinde mealen şöyle buyurmaktadır. Allah onlardan razı oldu, onlar da Allah Azze ve Celle Hazretlerinden razı oldu. Cabir bin Abdullah rahmetullah radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadiste Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurmuştur. Cennet ehli bir meclis halinde oturdukları bir sırada aniden cennetin kapısında üzerlerine doğru bir nur parlar. Hemen başlarını kaldırırlar. Bir de bakarlar ki Yüce Allah Azze ve Celle Hazretleri kendilerine tecelli buyurup nazar etmekte. Yüce Allah, ey cemaat ehli, benden ne arzunuz varsa isteyin buyurur. Onlar da ey Rabbimiz, bizden razı ve hoşnut olmanı istiyoruz derler. Yüce Allah, sizden razı olmam sizi cennetime getirdi ve size ikramlarımı ulaştırdı. Şimdi ikram ve ihsan zamanı, isteyin benden ne isterseniz buyurur. Kıymetli dostlar, rıza hakkında ulemaların bir takım e, bu husustaki farklı görüşleri var. Ee, özellikle rızanın tasavvufta halden mi yoksa makamdan olması hususunda Horasanlı sufiler şöyle beyan ediyor. Rıza diyor makamlardan biri olup tevekkülün sonudur. Horasanlı alimler, sufiler, rıza makamlardan biri olup tevekkülün sonudur. Yani bununla şunu kastetmek istiyorlar. Rıza diyor kulun kendi çabası ve gayretiyle ulaşacağı bir makamdır.
Onda çalışmanın bir yeri vardır. Yani kul rızayı makam olarak gördükleri için kul kendi çaba gayret, gayretiyle, sarf ettiği gayret ile e, o makama ne yapabilir? Ulaşabilir. Fakat Iraklı Sufiler ise şöyle beyan ediyor. Rıza diyor hallerden bir haldir. Onlar da hal olarak e, bunu değerlendiriyorlar. Dolayısıyla kul onda çalışıp çabalaya, çabalayarak, yani kulun onda hiçbir kesbi yoktur. Bu tamamen Allah Azze ve Celle Hazretleri tarafından kalbe verilen bir haldir. Dolayısıyla kul çalışma çabalamasından dolayı e, elde ettiği bir makam değildir de bir haldir kıymetli dostlar. Tabii ki bu iki görüşün arasını birleştirmek mümkündür. Bunun için şöyle söylenebilir. Rızanın başlangıcı kulun çalışmasına bağlıdır. Yani biz yine rızanın başlangıcı kulun çalışmasına, kesbiyetine, gayretine bağlıdır. Bu durumuyla o makamlara dahildir. Rızanın nihayeti, yani rızanın sonu ise hallere dahil olup ondan kulun kazanç ve gayretinin bir etkisi yoktur. Genel olarak özetlemek gerekirse bu aradaki farkı ulema şu şekilde birleştiriyorlar. Rızanın başlangıcı kulun çalışmasına bağlıdır. Nihayeti, sonu ise hallere dahil olup onda kulun kazanç ve gayretinin bir etkisi yoktur. Allah Azze ve Celle Hazretleri tarafından verilendir. İnsanlar rıza konusunda çeşitli görüşler beyan etmişler. Herkes kendi hali ve meşrebine göre ulemalar farklı, sufiler farklı görüşler beyan etmişlerdir. Tabii ki buradaki beyanatlar rıza konusundaki meşrep ve nasiplerinde birbirlerinden farklı oldukları gibi onu tarifte de farklı şeyler söylemişlerdir. Üstad Ebu Ali Dakkak rahmetullahi aleyh, rıza diyor içine düşülen musibeti hissetmemek değildir. Rıza ilahi hüküm ve kazaya itiraz etmemektir. Bil ki diyor Allah Azze ve Celle Hazretleri kulundan razı olmadıkça kulun ondan razı olması neredeyse mümkün değildir. Çünkü Yüce Allah mealen bir ayeti cellesinde şöyle buyuruyor. Allah onlardan razı oldu, onlar da Allah'tan razı oldular. Şöyle anlatılır. Hazreti Musa aleyhisselam, ilahi bana öyle bir amel göster ki onu yapınca sen benden razı olasın diye dua ediyor. Allahu Teala ise sen buna güç yetiremezsin buyuruyor. O zaman Hazreti Musa aleyhisselam secdeye kapanıp yalvarıyor. Allah azze ve celle Hazretleri de şöyle vahyediyor. Ey İmran'ın oğlu, şüphesiz benim rızam senin benim takdirime razı olmandadır. Muhammed bin Hafif rahmetullahi aleyh, rıza diyor iki kısımdır.
Allah'a razı olmak, Allah'tan gelene razı olmaktır. Yani Allah'a razı olmak ve Allah'tan gelene razı olmak. Allah'a razı olmak, onun işleri tedbir etmesine, yani e, emir, nehi, hüküm ve tercihlerine razı olmak. Allah'tan razı olmak ise kıymetli dostlar, onun gönderdiği kaza ve belaya razı olmaktır. Çok güzel özetliyor, tekrar edeceğim. Rıza iki kısımdır. Bir diyor Allah'a razı olmak, bir de diyor Allah'tan gelene razı olmak. Allah'a razı olmak, Allah Azze ve Celle Hazretlerinin işte emir, nehi, hüküm ve tercihlerine razı olmak. Bir de Allah'tan, Allah Azze ve Celle Hazretleri tarafından gelene rıza göstermek, razı olmak. O da nedir? Allah Azze ve Celle Hazretlerinin vermiş olduğu, takdir etmiş olduğu kaza ve belaya karşı kulun razı olmasıdır, hoşnut olmasıdır Allah Azze ve Celle Hazretlerinden. Rabia-i Adeviye'ye rahmetullahi aleyh, kul ne zaman Rabbinden razı olur diye sorduklarında, nimet kendisini sevindirdiği gibi musibet de sevindirdiği zaman. Nimet kendisini sevindirdiği gibi musibet de kendisini sevindirdiği zaman işte kul o zaman Rabbinden razı olur. Zinnun-i Mısri rahmetullahi aleyh rızayı üç başlık altında değerlendiriyor. Bir diyor ilahi kaza tecelli etmeden önce. Yani şöyle olsa böyle olsa gibi bir tercihte bulunmayı terk etmek. Yani ilahi kaza daha tecelli etmeden önce kulun işte böyle olsun, şöyle olsun, bu olur, bu. Bunu terk etmesi lazım kulun. İkincisi diyor ilahi hüküm yerine geldikten sonra ona karşı bir sıkıntı ve yüz ekşitmemesinin bulunmaması. Yani ilahi hüküm yerine geldikten sonra kulun olmasaydı keşke veyahut da yüzünü eşkitmesi, kalbinde bir huzursuzluğun meydana gelmesi, bunu da terk etmesi lazım. Yani rıza halinin e, ikinci kısmını beyan ediyor. Üçüncü kısmında ise Zinnun Mısri Hazretleri diyor musibetin içinde iken kalpte ilahi muhabbetin coşması. Yani kul musibet içerisinde dahi olsa kulun kalbi ilahi muhabbetle ne yapması lazım? Coşması lazımdır. Abbas bin Abdülmuttalip radıyallahu anh Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin buyurduğunu rivayet etmiştir diyor. Kim diyor Rab olarak Allah'a razı olursa imanın tadını tadar. Anlatılır. Utbetül Gulam bir geceyi sabaha kadar şöyle diyerek geçirdi. Allah'ım eğer sen bana azap edersen ben seni seviyorum. Şayet bana acırsan ben yine seni seviyorum.
Allah'ım eğer sen bana azap edersen ben seni seviyorum. Şayet bana acırsan ben yine seni seviyorum. Kıymetli dostlar, rızayı da burada sonlandıralım. Ubudiyet, hakka yönelmek, hakka kulluk yapmak manasında Allah Azze ve Celle Hazretleri mealen şöyle buyurmuştur bir ayet-i cellesinde: sana ölüm gelene kadar Rabbine ibadet et. Sana ölüm gelene kadar, son nefesine kadar kulun Allah Azze ve Celle Hazretlerine karşı ibadet, itaat içerisinde olması lazımdır. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadiste Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam şöyle buyurduğunu beyan ediyor. Yedi sınıf insan vardır ki Allahu Teala kendi rahmetinden başka hiçbir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde onları kendi gölgesinde gölgelendirecektir. Onlar şunlardır: adil yönetici, Allah'ın ibadetinde büyüyen genç, kalbi mescitlere bağlı kimse, birbirini sırf Allah için seven, bu sevgi ile buluşup bu sevgi içindeyken ayrılan iki kimse, tek başına gizli bir yerde Allahu Teala'yı zikredip gözlerinden yaş boşalarak ağlayan kimse, kendisini zinaya çağıran güzel ve itibarlı bir bayana ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım deyip harama yanaşmayan kimse, sağ elinin verdiği sadakayı sol elinin bilmeyeceği şekilde gizli sadaka veren kimse. Bu konuda şunlar söylenmiştir. Ubudiyet, başına gelen ilahi tecelli ve takdirler karşısında iradeyi terk etmektir. Ubudiyet, başına gelen ilahi tecelli ve takdirler karşısında iradeyi terk etmektir. Ubudiyet, kendi güç ve kuvvetinden sıyrılmak, Allahu Teala'nın sana verdiği güç, zenginlik ve nimetin ondan olduğunu beyan etmek, itiraf etmek. Ubudiyet, sana emredilen şeylere sıkıca sarılmak, yasaklanan şeylerden de uzaklaşmaktır. Sehl bin Abdullah Tüsteri rahmetullahi aleyh, kul şu dört şeyden korkuyu üzerinden atmadıkça işte güzel kulluk yapamaz. Yani o hakka kulluğu, ubudiyeti gerçekleştiremez. Açlık, elbise yokluğu, fakirlik ve zillet. Kul bunların korkusuyla yaşamayacak. Bunların korkusuyla yaşarsa o zaman Allah Azze ve Celle Hazretlerine hakiki manada ubudiyeti gerçekleştirmiş olmaz. Zünnun-i Mısri rahmetullahi aleyh, ubudiyet diyor, yüce Allah'ın her halde senin Rabbin olduğu gibi senin de her halde onun kulu olmandır. Ubudiyet, yüce Allah'ın her halde senin Rabbin olduğu gibi senin de her halde onun kulu olmandır.
Üstad Ebu Ali Dakkak rahmetullahi aleyh, Yüce Allah'a kulluktan daha şerefli bir şey yoktur. Yüce Allah'a kulluktan daha şerefli bir şey yoktur. Bir mümin içinde kulluktan daha güzel bir isim yoktur. Bunun için Allah Azze ve Celle Hazretleri dünyadaki en şerefli anı olan Miraç gecesinde Hazreti Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den bahsederek şöyle buyurmuştur. Ayetin mealini beyan edelim. İsra suresinde birinci ayetinde kulu Muhammed'i bir gece, kulu Muhammed'i bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götüren Allah bütün noksan sıfatlardan uzak olup şanı çok yücedir. Allahu Teala diğer bir ayeti cellesinde mealen şöyle buyuruyor. Allah kulu Muhammed'e vahyedeceğini vahyetti buyurmuştur. Eğer kulluktan daha yüce bir isim olsaydı Allah Azze ve Celle Hazretleri Habibini, sevgilisini, Peygamber Efendimiz'i o isimle ne yapardı? Anardı ve o isimle hitap ederdi. O ismi kendisine verirdi. Sofilerden biri demiş ki, seni güzel kulluktan alıkoyan iki şeydir. Güzel kulluk yapmaktan bizleri alıkoyan iki şey vardır. Nefsinin lezzetlerine yönelmen. İkincisi, kendi hareketine ve yaptığın işlere güvenmen. Yani insanı kulluktan uzaklaştıracak iki esas. Nefsinin lezzetlerine yönelmen, kendi hareketine ve yaptığın işlere güvenmen. Kul bu ikisini de gönlünden silip attığı zaman işte gerçek kulluğu yerine getirmiş olur. Ebu Ali Cüzcani demiştir ki rahmetullahi aleyh, rıza kulluğun binasıdır. Sabır onun kapısıdır. İşini Allah'a havale etmek tefviz ise içinde durulacak evidir. Kapının önünde ses verilip izin istenir. Binaya giren zor işlerden kurtulur. Evin içine giren de rahat eder. Yani kul sabırla hakkın kulluk kapısında durup izin ister. Rıza kapısından girince yolu açılır. Nefsini bir kenara itip işlerini Rabbine havale edince kul felaha, rahata erer. Cüneyd-i Bağdadi rahmetullahi aleyh ise şöyle buyurmuştur rahmetullahi aleyh. Gerçek kulluk ahirette sana faydası olmayan bütün meşguliyetleri terk edip insanın her türlü korkusunu giderecek asıl işle, yani Mevla Teala'ya yönelmekle meşgul olmasıdır. Kıymetli dostlar, dersimizi burada sonlandırıyoruz. İnşallah müstefit olanlardan oluruz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rıdan lillahi teala'l Fatiha ma'a salavat.